Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Çevrük. İbrahim Çevrük nokta com için hazırladığım P H P derslerine hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar bir imaj üzerine sayılar yazdıracağız ve bunu güvenlik kodu olarak kullanacağız. Sen neyden bahsediyorum? Benim üye ol sayfamdaki güvenlik kodunda gördüğünüz gibi bu bir imajdır, bir, e, resim dosyası. Ve üzerinde de sayılar yazıyor. Güvenlik doğrulaması yapıyoruz. Biz de bu imaj dosyasından oluşturacağız arkadaşlar bir tane. Nasıl olduğunu, e, mantığının nasıl olduğunu göreceğiz. Ee, bunun için dersler klasörüme geldim. Bir tane index nokta P H P oluşturuyorum arkadaşlar. Bir de bundan önce, e, bir tane font indirdim. İşte farklı bir font kullanmak istedim bu yazıda. İstediğiniz fontu da kullanabilirsiniz tabii ki de. Şöyle yaklaştıralım. P H P kodlarımızı açıyoruz hemen. Taglarımızı. Boşluğu sileyim ya. Sinir oldum. Bak bir daha koydum ya. <clears throat> Evet. Burada şimdi arkadaşlar bazı tanımlamalar yapacağız. Ee, mesela ilk önce ım, bu dosyamızın ben şey, ım, imaj olarak görünmesini istiyorum. Hatta bunu kod diye oluşturabiliriz aslında. Daha iyi olur. Şimdi ilk önce bunun, e, açıklama satırlarıyla yapalım. İşte dosyamızı resim dosyası olarak gösterme diyorum. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Header komutuyla. Header diyorum. Ve içine arkadaşlar, e, content type olarak belirleyeceğim tipini yani. E, content type dedikten sonra arkadaşlar image diyeceğim. Ve hangi formatta istiyorsanız tabii ki de P N G olarak seçeceğim ben. Daha sonra arkadaşlar, e, belirlediğimiz şifreyi bir hafızaya alacağımızdan dolayı session belirlememiz gerekiyor. Oturumumuzu açmamız gerekiyor. Session start diyorum arkadaşlar. Ve session start'ımızı da başlatıyoruz. Daha sonra arkadaşlar hafızada, e, bir tane imaj dosyası oluşturalım. Buraya geliyorum. E, imaj dosyası oluşturalım. Evet. Burada kaça kaç, e, belirleyeceğiz ve adı ne olacak? Mesela imaj diyorum. E, eşittir dedim arkadaşlar. Burada, e, yeni imajımızın hangi, kaç boyutlarında olacağını belirtmek için image create diyeceğiz arkadaşlar. Image create komutunu kullanıyoruz. Bunun için arkadaşlar X'e Y değerlerini giriyoruz. Mesela yüz elli Y ne olsun, elli olsun. Mesela yüz elliye elli, e, olarak bir alan oluşturdum. Daha sonra arkadaşlar bunun için, e, ne yapacağız? Renklerimizi belirleyelim.
Evet. Burada arkadaşlar e, ilk önce arka plan diyeceğim. Arka planımız hangi renk olsun diye. E, arka plan arkadaşlar herhangi bir değer belirtmezseniz siyah olarak diyecektir. Yani default siyahtır. E, yani arka planın boyama resmi. Tabi biz bunu beyaz olarak seçeceğiz. Burada arkadaşlar R G B kodlarıyla renklerimizi gireceğiz. Yani red, blue falan değil de işte iki yüz elli beş, iki yüz elli beş, sıfır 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 gibi. Bunu internette ararsanız bulabilirsiniz R G B kodlarını. E, rengimizi belirlemek için arkadaşlar image color, evet color, e, allocate, evet, hı, doğru yazdım. Bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Image color all, allocate, okay, artık nasıl okunuyorsa hiç bilmiyorum. Artık belki de yanlış bölerek okudum ama <laughs> e, bu işe yarıyor arkadaşlar. Biz hangi rengi, yani seçtiğimiz rengi hangi, nerede uygulayacağız? İmajda. İlk önce imaj karakterini giriyoruz arkadaşlar. Virgül koyup <clears throat> pardon, e, R G B kodumuzu giriyoruz arkadaşlar. Arka planı ben beyaz yapacağım için iki yüz elli beş virgül iki yüz elli beş virgül iki yüz elli beş diyorum. Ve arka planım hazır. Aynı şekilde yazı diyeceğim arkadaşlar. Yine aynı komutları giriyorum. Image color allocate. Allocate herhalde ya. Yine aynı imajı boyayacağım. Bu sefer yazımı e, siyah olsun istiyorum. O zaman sıfır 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 diyeceğim. Tabi farklı renkler de girebilirdik arkadaşlar ama şimdi R G B kodlarını aramakla uğraşmakla uğraşmak istem aramak uğraşmak aramak aramak istemedim, işte bu kadar. Ee, evet şimdi e, burada belirlememizi yaptık ama şu an hala resmimizi boyamadık arkadaşlar. Resmimizi boyamak için image fill komutunu kullanıyoruz. Image fill. Evet, fill boyadan gelsin. Yani fill, image fill. Nasıl boyayacağız arkadaşlar? Neyi boyayacağız ilk önce? İmajımızı boyayacağız değil mi? İlk önce imaj yazıyoruz. Daha sonra sıfırdan sıfıra e, hangi rengi boyayacağız arkadaşlar? Arka planı. Evet. Arka plan dedim. Yani şu anda beyaz rengine boyadım. yüz elliye ellilik bir benim alanım var. Boyama işlemi de bitti arkadaşlar. Bunu da yazalım. Resmimizi beyaz rengine boyadık. Evet. Ee, image fill'den sonra arkadaşlar bir güvenlik kodu oluşturacağız. Burada hmm, güvenlik kodumuzu oluşturalım.
Evet, güvenlik kodumuzu nasıl oluştururuz? İşte kod deriz. Buraya geliriz arkadaşlar. İlk önce rand komutuyla rastgele sayılar üretiriz. Tabi sıfır virgül dokuz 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 böyle uzun bir e, şey üretsin. Daha sonra arkadaşlar ben diyeceğim ki bunu M D beşli, çünkü harf de olmasını istiyorum. Rand sadece sayı üretiyordu. M D beş dediğimde gelen veriyi M D beşlemiş bir şekilde bana çıktı olarak verecek arkadaşlar. Ama tabi uzun bir e, çıktı veriyor biliyorsunuz. Ben bunu subscribe ile böleceğim arkadaşlar. Substr ile pardon. Substr yazıyorum. Buraya geliyorum. Bir virgül koyuyorum. sıfır virgül beş diyelim. Evet. Yani bana beş karakterlik bir şifre oluşturdum arkadaşlar burada. Ve bunu session'a kaydetmem lazım. Çünkü ben onu artık bunun e, session'la çağıracağım güvenlik için. Session komutlarımı giriyorum arkadaşlar. Session dedim. Ee, session'ımı ne olarak tanımlayalım? Ee, kod diyelim. Eşittir dedim. Kod dedim. Yani kodumu session'a bu şekilde aktarmış oldum arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? beş tane e, bir şifre alanı oluşturduk. Resim renklerimizi belirledik. E, tabii bir de fontumuzu belirleyelim burada. Pardon. Font diyelim. Ve burada benim hazırlamış olduğum bir font vardı. Onu buraya yazıyorum arkadaşlar. Olduğu gibi bu şekilde aldım. Şuraya da yazalım. Burada da fontumuzu belirledik. Evet. Ee, burada fontunuzu kesinlikle belirtmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hani böyle Tahoma falan diye yazamıyorsunuz. Bir resim dosyasını getirip burada bir, e, oluşturmanız gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar burada şimdi e, resmimizi oluşturacağımız, yazdıracağımız alanda birkaç tane tanımlamalar yapacağız. İlk önce resmimizi oluşturmak için arkadaşlar imaj e, evet evet resmimizi oluşturalım. Image T T F text diyorum. Burada arkadaşlar <clears throat> e, artık oluşturduğumuz bütün verileri kullanacağız. İlk önce hangi veriyi oluşturacağız? Image. Çünkü biz bunu yazdırmıştık. Burada arkadaşlar x, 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 x diyeyim. Daha sonra bunları anlatarak yapacağım için e, geçtim şimdi. Daha sonra arkadaşlar buraya yazı diyorum. Çünkü yazımın rengini belirledim. Daha sonra e, hangi font olacağını font değişkenimi belirledim. <clears throat> Pardon. Daha sonra da üzerine yazılacak yazıyı belirliyorum. Yani e, kod alanını buraya belirledim. Buraya bir açıklama satırı düşersem, çünkü buradan gitmek istiyorum. E, buradaki x bir, x iki, x üç, x dört diyelim. Hı. Buradaki arkadaşlar x bir olarak belirttiğim şey fontun boyutu.
Evet. Buradaki x iki ise arkadaşlar, girmiş olduğum x iki ise fontun açısı arkadaşlar. Ne? Fontun açısı. Yani sağa sola döndürmemizde yarayan şey. Ops. Daha sonra şu işareti koysaydım. üç ve dört olan ise x ve y koordinatları arkadaşlar. Geri kalanı zaten değişkenlerden nereden gelindiği anlaşılıyor. Şimdi yazımın boyutunu ben e, on beş piksel falan gireyim. Burada fontun açısı var arkadaşlar. E, açıyı on derece falan diyelim. Şimdi deneyelim nerede nasıl olacak. Buraya x, y değerlerini girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunu şimdi otuz otuz falan sallayalım. Daha sonra imajımıza baktıktan sonra bunu oluşturabiliriz. Sonra arkadaşlar artık e, oluşturulan image dosyasını e, ekrana bastıralım. Evet. Ekrana bastırmak için arkadaşlar image P N G diyoruz. Yani direkt e, ne olduğunu image P N G dedikten sonra neye bastıracağız arkadaşlar? İmaj dosyamızı bastırıyoruz. Hatta şunları da şöyle silelim. Daha sonra arkadaşlar bunu e, ekrana bastırdıktan sonra bu hep hafızada tutulacaktır yenilendikçe. Hafızadaki resimleri de silelim. Böylece daha daha az yormuş oluruz sistemimizi. Bunun için arkadaşlar image de destroy diyoruz. Of, niye değişken oluşturduysam. E, tabi değişken oluşturmadan gidiyoruz arkadaşlar. Image destroy dedim. Neyi? Image değişkeni. Ee, yani şu şekilde sorunsuz çalışması gerekiyor. Bakalım. E, tabi böyle çalıştıramıyorduk. Localhost dersler dersler diyorum. Burada arkadaşlar kod P H P çağırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi evet resmi şu şekilde oluşturuldu arkadaşlar. Düzgün bir şekilde bakın resmi kaydet falan diye çıkıyor. Resim U R L'sini kopyala falan. Yani bir resim dosyası arkadaşlar. Tutup seçilmiyor. Görüyorsunuz, bakın şurada resim olduğu belli oluyor. Ee, burada değiştirebiliriz bazı şeyleri. Mesela on dokuz falan yapalım. Görüyorsunuz fontumuz daha da büyüdü. Açısı var burada. Bunu sıfır yapalım. Görüyorsunuz sıfır. Buradakiler arkadaşlar X Y değerleri demiştim. on, yani ondan başlatabiliriz.
Evet, yukarıdan da on diyebiliriz. Ya bu şekilde nereden nasıl olmasını isterseniz bu şekilde ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şuradan yirmi diyelim. Boyutuna kadar. Evet, aslında buradan kırk bile gidebilir. Hatta bunu altı, yedi, sekiz çoğaltabilirsiniz bu şekilde. Kendinize göre ayarlamasını yapabilirsiniz. Evet, biraz geri çekelim şunu da. Evet, yani şu şekilde gördüğünüz gibi değiştikçe bu şekilde güvenlik sistemi oluşturabilirsiniz kendinizde. <clears throat> Ee, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde belki bunu e, uygulayıp bir kayıt formu oluşturabiliriz. İletişim formu oluşturabiliriz. Bu şekilde uygulamalar yapabiliriz arkadaşlar. Ee, yine bunu da kaynak dosyalarda görebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.